Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir eğitim videosu ile karşınızdayız. Ee, ben bu videoları hobi amaçlı çekiyorum. Ee, bildiğim, gördüğüm kadarıyla size yansıtmaya çalışıyorum. Objektifimde olan parçaları, gözlemlediğim parçaları, parçaları size çizmeye, modellemeye çalışıyorum. Ee, bugün sizlere bir tane kül tabağı modelleyeceğiz. Ee, bunu üç metotla yapacağım. Loft ile kat oluşturma. Daha sonra buradan loft ile kesim. Daha sonra bir düzlem yapacağız referanstan. Daha sonra extrude ile kesme yapıp parçamızı tamamlamış olacağım. Bunun için üst düzleme geliyorum. Üst düzleme dik baktım. Üst düzlemde çizim açtım. Şu şekilde üst düzlemde çizim açtım. Geldim. Dairemi aldım. Bir tane daire yaptım buraya. Geldim. Ee, daha sonra bir tane daha daire yaptım. Onu da şuraya yapıyorum. Şu şekilde yaptım. Bıraktım. Objeleri aynala dedim. Seçtim. Bunu da seçtim. Etrafında aynalanacak düzlemi seçiyorum. Geldim. Şu şekilde düzlemi seçtim. OK dedim. Geldim. Buradan şu şekilde seçiyorum. Burayı seçtim. Buranın ölçüsünü vereceğim. Burası kırk olsun. Geldim. Bunun ölçüsünü veriyorum. Bu da yirmi beş olsun. Geldim burayla buranın ölçüsünü veriyorum. Burası da elli olsun. Okey. Şu şekilde güzel oldu. Şu an bunlar tanımlı. Bunlar tanımsız oldu. Bunların ölçülerini vereceğim. Geldim burayla buraya tıkladım. Şu şekilde bunun ölçüsünü veriyorum. Burası yedi olsun. Şu şekilde yedi olsun. Geldim burayla bunun ölçüsünü veriyorum. Burası da kırk olsun. kırk yaptım. Daha sonra buraya geldim. Bunun ölçüsünü veriyorum. Bu da on beş olsun. Şu şekilde, hatta biraz daha yükseltiyorum. on yedi olsun. Şunlar da yirmi beş değil otuz olsun dedim. Okey. Ve bu şekilde yaptım arkadaşlar. <clears throat> Şurası da kırk değil otuz yapalım. Şu şekilde oldu. Evet. Şimdi buradan yayımı aldım. Burayı seçtim. Burayı seçtim. Şöyle yaptım. Geldim bununla bu teğet dedim. Burayla da burası teğet dedim.
Ve bunun ölçüsünü veriyorum. Radius on yapalım. Evet, şu şekilde. Aslında radius beş yap. Ha, on beş yaptım. Bu şekilde güzel. Tekrar aynalama yapıp bu sefer bunu bu tarafa aktaracağım. Geldim. Etrafında aynala dedim. Düzlemi seçtim. Pardon, bu değil. Sil dedim. Tıkladım. Sağ düzlemi seçtim. OK dedim. Şimdi buradan geldim. Yayımı aldım. Buraya tıkladım ve buraya tıkladım. Şöyle yaptım. Bakınız tanımsız. Geldim. Bu daireye tıkladım. Bir de bu yaya tıkladım. Teğet yap. Yine tanımsız. Şimdi buraya tıklıyorum. C T R'ye bastım. Daireme tıklıyorum. Buraya yaptım. Yine tanımsız. Şu an radyusunu veriyorum. Akıllı ölçülendirmeye tıkladım. Şu şekilde yaptım. Bunu da kırk yapıyorum. Şu şekilde kırk yaptım. OK dedim. Şimdi tekrardan geldim. Buradan objeleri aynalamaya tıkladım. Seçtim, seçtim. Şöyle hepsini de seçebilirsiniz. Hepsini de seçtim. Etrafında aynala. Şu şekilde yaptım. OK dedim. Aynaladım. Şurası kırk değil. kırk değil, elli yapalım. Şu şekilde olsun. Geldim buradan tekrar dairemi seçtim. Çıktım. Şu şekilde çevirdim. Şöyle yaptım. Bu sefer daha net görebilmek için tıkladım. Evet. Şu şekilde yaptım. Buradan bir dairemi seçtim. Şöyle yukarıdan yaptım. Baktım. Burası yedi milim. Geldim yedi milim yaptım. Geldim yedi milim yaptım. OK dedim. Tekrar aynalamayı seçtim. Bunu seçtim. Etrafında aynala. Geldim. Şu şekilde yaptım. OK dedim. Arası kaçmış? otuzmuş. Şu ikisinin arası otuz. Geldim. Tıkladım, tıkladım. otuz yaptım.
Şunların çapı on yedi. Geldim. Hiç gerek yok. Şununla şu ve şu dedim. Çapı eşit olsun. Ve tam tanımlı oldu. Şu an yayları yapıyorum. Yaylar on beş. Tıkladım. Şuradan geldim. Bir daha tıkladım. Yayıma yakınlaştım. Tıkladım. Tıkladım. Yaptım. Bu yay on beş dedim. Radyüsü on beş olsun. Geldim. Bunu seçtim. Yayımı seçtim. Teğet dedim. Geldim. Tekrar bunu seçtim. Ve bunu seçtim. Bu da teğet olsun dedim. Şimdi aynalayacağım. Bunu seçtim. Bunu seçtim. Etrafında aynala dedim. Tıkladım. Etrafında aynalayacak düzlemi seçiyorum. OK dedim. Şimdi şuraya bir tane geldim. Çap yaptım. Daire, e, yay yaptım. Buraya tıkladım. Buraya tıkladım. Bunu kırk dedim. Bakınız radius kırk. Seçtim. Tıkladım. Radius kırk. OK. Çıktım ölçülendirmeden. Yayıma tıkladım. Daireme tıkladım. Tabii ki C T R L basılı. Teğet dedim. Buraya tıkladım. Ve buraya tıkladım. Bu da teğet dedim. Ve böyle oldu. Evet arkadaşlar. Ee, şurası elli. Bakalım şurasıyla şurasına kadar tıkladım. Tıkladım. Bu da elli. Evet. Şimdi aynılarını aşağıya aynalayacağız. Seçtim. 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 Aynala dedim. Şuradan tıkladım. Düzlemi seçiyorum. Sağ düzlem dedim. Ve karşıya aynaladım. Şu şekilde ve çizimimi tamamladım. Şimdi üst düzlemi, bu gördüğünüz üst düzlemi referans geometrilerinden düzleme tıklayarak tıkladım ve şu şekilde ben bunu yukarıya doğru referanstan bir tane daha yapıyorum. Aynısından kırk, altmış güzel, evet altmış dedim. Bakayım altmış güzel. Okey. Okey dedim. Karşıma aldım.
Çizim açtım. Şu şekilde. Şimdi burada tekrardan bir tane daha şey yapıyoruz. Çizim yapıyoruz loft için. Geldim buradan merkezi nokta ile bir çizim şöyle yap. Şu şekilde şöyle yaptım. Dedim ki burası buraya ya da teğet olmasın, bir dakika. Şöyle yay yapacağım. Geldim. Şöyle yay yaptım. Şu şekilde. Yine aynı şekilde şöyle yay. Şöyle yaptım. Bunları tekrar objelere aynala dedim. Yayı seçtim. Dedim ki ön düzlemden şöyle yap. Şunu da silelim bu arada. Gizleyelim daha doğrusu. Bir saniye. Çizimi kaydettim. Şuradaki düzlemi gizleyelim. Evet, çizimi girdim. Tekrar düzenle dedim. Çizimi düzenliyorum. Tekrar objeleri aynala. Şuradakini, pardon, seçimi temizle. Şuradakini aynala. Geldim buradan tıkladım. Şuradan sağ düzlemi seçtim. Karşı oyna oldu. Ben hepsini eşit yapacağım. Şöyle seçtim. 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 Hepsi eşit oldu şu şekilde. Ben dedim ki şu ve şu, bu çizgi değil de şu ve şuradaki dairenin şeyini teğet olsun dedim. Bakıyorum şu an. Evet, teğet oldu, bakınız. Şuraya teğet oldu. Teğet oldu, evet. Çıktım. Çıktım. Evet, şimdi loft ile kat oluşturacağım. Loft ile kat oluşturmaya tıkladım. Birinci çizimim bu. Bir saniye. Çıktım ya da durun bir saniye. Şuradan çizime tekrar girdim. Çizimi düzenle dedim. Karşıma aldım. Buradan budamayı seçtim. Bu şekilde budamamı yapıyorum.
OK dedim. Çıktım. Çünkü burada daireler bir kapalı unsur görüyor hepsini. Buradan çok yani hepsini seçmem gerekiyordu ya da hepsini budamam gerekiyor. Ben budamayı tercih ettim. Geldim tekrar. Şunu da aynı şekilde düzenleyelim. Hmm, ya da bir saniye oluyorsa aynı şekilde devam edelim. Olmuyorsa seçeriz. Loft ile kat oluşturmaya geldim. Evet, çizimimi seçtim. Şimdi ikinci çizgimi seçiyorum. Olmadı. Demek ki ne temizlememiz gerekiyor. Geldim. Bu şekilde çizimi düzenledim tekrar. Şunu kaldıralım. Şunu da kaldıralım. Şunu da kaldıralım. Şunu da kaldıralım. Bu şekilde kaldırdım. Şu şekilde kaldırdım. Geldim. Çizimi tamamen tanımla dedim. Ya da direkt şu köşelere de birer radyüs yapalım. yirmilik bir radyüs. Şöyle köşelere birer yirmilik radyüs. Buna da okey dedim. Bunu seçtim. Bunu da okey dedim. Onayladım. Geldim. Bunu da onayladım. Çizimi tamamen tanımla. Hesapla dedim. Okey dedim ve hepsini hesaplamış oldu. Şimdi unsurlardan tabii ki çizimimizi kaydet çıkıyoruz. Loft ile kat oluşturma. Tıkladım. Birinci çizime. Tıkladım ikinci çizimime ve bana bu şekilde bir çizim yaptı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptı. Gayet de güzel oldu. Ben bunu okey veriyorum. Bu şekilde loft ile kat oluşturdum. Dibi, dibi böyle, altı böyle görünüyor. Ben geldim, radyüsü seçtim. Buradan radyüsü seçtim. Şuraya tıkladım.
Buraya tıkladım. Şu an radius biraz gecikebilir. Buradan fark ediyorsunuz. Yüzeyi seçtim. Bu yüzeye kenar olan bütün kenarlarda belirtmiş olduğum radyüsü yapacak. Şu an bilgisayarım biraz yavaş olduğu için beklemede. Evet, bu şekilde çıktı. on milimlik bir radyüs. Şu şekilde tekrar karşıdan alayım. Bakayım. Karşıdan baktım. OK dedim. Evet. Şu an bekliyoruz. OK'liyor. İşlem yapıyor. Evet. Evet, bu şekilde bana radyüsümü yaptı. Şimdi tekrardan ben geliyorum. Buradan aşağıya loft ile kesim yapıyorum. Tekrar tıkladım. Şu şekilde geldim. Bu çizimde bir şu yüzde bir çizim açtım. Esasen bunu e, loft ile de e, pardon kesimle yapıp daha sonra draft yaparak da yapabilirim. E, bunun için geldim, tıkladım buraya. Buradaki çizimleri öteleme yapacağım. Ötelemeyi seçtim. Buraya tıkladım. Dışa doğru değil, içe doğru diyorum. Tersine diyorum. Şu şekilde on bin. Bu ölçü de gayet güzel. Ya da on iki yapalım. Bakalım. Evet. Bir saniye geri gel. Tıkladım. Ötele, ötele dedim. Tersine dedim. on iki dedim. OK dedim. Ve oldu. Şimdi çizimden çıktım. Kaydedip geldim buradan. Ekstrüzyon ile kesme dedim. Tabii ki çizim seçiliyken ekstrüzyon ile kesme. Şu şekilde dedim. Geldim bunu otuz değil, kırk değil, elli yaptım. Draft verdim. Derece dedim. Şöyle şu şekilde derece veriyorum. Şu şekilde de veriyorum. Böyle gayet güzel. Tam eşit oldu gibi şurasıyla. OK'mi verdim. Ve kül tabağımın içi olmuş oldu. Şu şekilde Tabii ki istesem ben bunu ne yapardım? Şuradaki yapmış olduğumuz çizimi öteleyip altının da bu şekilde çıkmasını sağlayabilirdim. Böyle de güzel oldu. Evet, ben geldim tekrardan radius seçtim. Buraya tıkladım. Buraya da bir radius versin. Radius on güzel. Radius on versin. Radius on yaptı arkadaşlar. Şimdi geldim. Ben buradan referans geometrisine çıktım. Düzleme tıkladım. Düzleme tıkladım. Buradan bunu seçtim. Buradan sağ düzlemi seçiyorum. Bir de üst düzlemi seçtim. Pardon, üst düzlem değil. Ön düzlemi seçmem gerekiyordu. Üst düzlemi sil. Ön düzlem dedim ve şu şekilde ikisinin ortasına tam şu şekilde çapraz olacak şekilde bir düzlem atadım. OK dedim. Şu şekilde ben bu çizime dik bakıyorum. Çizimde düzlem açıyorum. Şu şekilde yukarısına gelecek şekilde geldim. Şöyle bir daire açtım. Şu şekilde daire açtım. Geldim, tıkladım. Dairemin uzunluğunu buraya elli olsun dedim. elli de aslında çok oldu. elli, elli beş, altmış yapalım. Şu şekilde altmış oldu. elli beş yapalım. Evet, böyle güzel. Geldim. Bunun çapını veriyorum. Çapımız yirmi. Okey. Geldim buradan line'ı seçtim. Line şu şekilde yukarı dik gidecek. Bir tane daha seçtim. Buradan yukarı doğru gidecek. Okey dedim. Fark et, fark ediyorsanız şu an hiç şey yapmadım. Uzunluğunu falan belirtmedim. Geldim bunun merkeziyle benim buradaki dikeyde şu şekilde hizalı olsun. Şu an şurayı seçtim. Bakın arkadaşlar, şurayı seçtim. Dedim ki bu objeyi dönüştür, çizgiye dönüştür. Bakın seçtim. Buraya da seçtim. Bu da şu şekilde olmadı. Ya da hiç uğraşmıyorum. Tekrar geri geldim. Buradan line'ımı alıyorum. Şu şekilde şöyle şuraya uzattım. OK dedim. Budamayı seçtim. Şöyle şu şekilde budama yapıyorum. Budama yaptım.
OK dedim. Şu çizgiyle şu çizgi birbirine aynı doğrultuda dedim ve tanımlı oldu. Şu şekilde geldim. Onayım verdim. Unsurlardan ekstrüzyon ile kesmeyi dedim. Şu şekilde tümünden dedim. OK'mi verdim. Evet, OK'mi verdim. Tekrardan. Şimdi arkadaşlar ben burada çapraz bir şekilde bir tane kesim yaptım. Buradan düzlem unsuru olarak. Şimdi düzlem üzerine bir kere tıkladığımda şurada göz işareti geliyor. Bunu gizle diyorum ve düzlemim gizlendi. Ben bu kesimin şu şekilde bu köşelerde de olmasını istiyorum. Bunu aynalamayla yapacağız. Aynalamaya tıkladım. Unsurumu seçtim. Kesim dedim. Aynalanacak düzlemimi seçiyorum. Şu şekilde. Bakın buraya geldi. OK dedim. Ve oldu. Şimdi tekrardan geldim. Aynalama dedim. Aynalama var. Bir de buradaki kesim var. Aynalanacak düzlemi seçiyorum. OK dedim. Ve bu şekilde karşıya olmuş oldu. Tekrardan ben buradan radyüsü seçtim. Buralara radyüs vereceğim. Radyüs on iyi değil. iki diyelim. Şuraya, şuraya, buradaki yüzleri seçiyorum. Seçtim buradaki yüzleri. Buraları seçtim. Buradaki kenarlar da yüzden derken seçtim. Şurayı seçtim. Evet, on dedim. OK. Ve bu şekilde oldu. Şimdi şuraları vereceğim. Tekrar radyüsü seçtim. Şuraları on yapacağım. Geldim teğet yaymayı seçmedim. Şu köşeyi seçtim. Bu köşe, şu köşe, şu köşe dedim. Buralar, şurası da dahil. Sonra şurası. OK dedim. Ve bu şekilde yaptım. Daha sonra tekrar radyüs aldım. Şuralara da birer iki milimlik radyüs verebilirim. Pardon, yanlış yeri seçtim. Daha doğrusu güzel de oldu. Hemen çıktı. Şurayı seçtim.
Buralara da radius verelim. Şu şekilde, şu şekilde tıkladım. Hepsine birer radius vermiş oldum. OK dedim. OK dedim. Biraz renderlarken bekliyor. Evet, bu şekilde sigara tabağı, kül tabağımız bitmiş oldu. Gayet de güzel oldu. Ve buradan ben geldim. Buraya tıkladım. Bunu şu an rengini belirleyelim. Beraber kül tabağı yeşil mi olsun şu renk? Sarı, sarı güzel. Sarı dedim. OK dedim ve kül tabağımız bitti arkadaşlar. Bu şekilde gayet güzel oldu. Burada birçok örneği de göstermiş oldum sizlere. Çizim yaparken budamayı, ötelemeyi, objeleri dönüştürmeyi gösterdim. Loft ile kat oluşturmayı, ekstrüzyon ile kesmeyi hepsini göstermiş oldum. Ee, uygulamamız bu şekilde son buldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olun diyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum. Sağlıcakla kalın.